iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Aile Yılı ilan edildi. Bu kapsamda son dönemde normal doğumu teşvik eden kampanyalar hız kazanmış durumda. Ancak bu kampanyaların geldiği son nokta kamuoyunda büyük bir tartışma yarattı. Sivasspor ile Fenerbahçe arasında oynanan karşılaşma öncesi futbolcuların sahaya doğal olan normal doğum yazılı pankartla çıkması sosyal medyanın gündemine oturdu. Erkek futbolcuların taşıdığı bu pankart özellikle kadın hakları savunucuları, kadın siyasetçiler ve sağlık uzmanlarının sert tepkisine neden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada Türkiye'de doğurganlık oranının düşüşte olduğunu vurgulayarak sezaryen doğumları bu durumun sebeplerinden biri olarak göstermiş ve normal doğumu teşvik edeceklerini duyurmuştu. Bu açıklamaların ardından kamu spotları ve sosyal kampanyalarla bu konu daha da görünür hale gelmişti. Şimdi ise bu teşvikler spor sahalarına kadar taşındı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen sosyal medyada yaptığı paylaşımda duruma sert çıktı. Ülkede bütün sorunlar çözülmüş gibi erkek futbolcular kadınların nasıl doğum yapacağına karar veriyor diyerek tepkisini dile getirdi. Kadının bedenine, hayatına ve kararına müdahale etmeyi bırakın sözleriyle kamuoyuna çağrıda bulundu. C H P Kadın Kolları Ankara İl Başkanı Ayça Çağlar da pankartta tek bir kadının bile yer almamasına dikkat çekti. Bu bir sağlık kampanyası değil, cinsiyetçi bir dayatma diyerek doğumun nasıl olacağına yalnızca kadının karar verebileceğini vurguladı. Kadın hakları savunucuları ise kampanyaların amacının toplumda farkındalık yaratmaktan çok kadınların doğum tercihlerine yön vermek olduğunu belirtiyor.